Yo, millet selam. Bugün sizlere bu bölümde ben eşlik edeceğim. Umarım herkes için keyifli bir bölüm olur ve tanışmış oluruz. Bu şarkıyı ben yaklaşık 3 yıl önce falan yaptım ve o zaman kafamda bu şu an çıkarmış olduğum Ani albümü zaten bir proje halinde vardı. Bayağı varoluşsal ve tanrısal <laughs> böyle didiklenmelerin içindeydim ve o zaman yazmıştım ve çok yalnızdım. <laughs> O yüzden biraz benim için derin bir duyguya sahip bir parça kendisi. <laughs> Nehirler sürekli kendilerine böyle bir ağız bulana dek, yani hani sonsuz birikecekleri artık sakin yerlerini sabitleyene dek akmaya devam ediyorlar oradan oraya ve hayatımızı da yani buna benzettim. Yani hayatta sürekli oradan oraya sürükleniyoruz ve akmaya devam ediyoruz ve bir yerde birikiyoruz sakin bir şekilde. O biriktiğimiz yeri de herkes biliyor zaten. <laughs> Ölüm. Ben günlük tutuyorum ve günlüğüme yazdığım saçma sapan uzun şeyler ve sonra bir gün kendi yaptığım bir altyapının üzerine sözleri takıldım ve şarkı oldu ve sonra dedim wow, sanırım bir şeyler yapabiliyorum yani ses çıkıyor falan ve işleme koydum ve şarkıyı asla değiştirmedim. Yani tabii projelerimi kaybettim, kanallarımı falan, o yüzden altyapıyı tekrardan yapmak zorunda kaldım. Fakat birebir aynısı <laughs> ve sözler de birebir aynısı, hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece vokalim büyüdü böyle şey, çocuk sesim gitti falan. <laughs> Nehir durmaz akar. Nehrin derinliklerinde her şeyin nasıl parçalandığını görüyorum. Neden böyle gittiğimi bilmiyorum. Akıntıyla yüz ve uzaklaş. Nehir kıyısında her gün biraz daha saklan. Kırık uyku her gün biraz daha fazla. Yoğunlaşır hepsi fazla insandan kalan toksik atık. Nehir durmaz akar. Aynı bizim hayata atılıp ve bir şekilde sirkülasyon halinde devam edeceğimiz gibi. Yani biz istemesek de sürekli şu an devam ediyoruz. Geldim ve bir şekilde gidiyorum ve bunu isteyip istemediğimi bile bilmiyorum. Birilerinin eteğinin altına saklanıyormuş gibi hissediyordum. Yani sürekli kendi yalnızlığımdan veya kendi kafamdaki düşüncelerden kaçtığımı fark ettim ve sürekli birine ihtiyaç duyarak bunu karşılıyordum ve aksine bana iyi gelmesini düşünürken bu beni zehirliyordu ve bu yüzden de bu sözle burayı anlatmak istedim. Işıklar bir gün söndüğünde, ışıklar bir gün söndüğünde, dünyanın yutması için bir başka aptalım. Ama çoğu yoldan geçen yok. Seni geri getirecek yalnızlığa. Ben seninle olacağım bir bak. Zihninin yolu seni yiyip bitirecek. Ben seninle olacağım bir bak. Seni kıyamet konserlerine, tüm seslerin toplandığı yerlere, aptallardan oluşan bir koroya dahil edecek. Sana sormadan ben seninle olacağım bir bak.
Ben seninle olacağım bir bak. Benim inancıma göre elbet bir gün kıyamet kopacak ve kıyamet koptuğunda ne zenginin fakirden ne iyinin kötüden bir farkı kalacak ve herkes eşitlenecek. Ve yani en az ben kadar sen de aptal olacaksın. Bunu belirtmek istedim burada da. Sürekli bu koşturmada dönüp dolaşıp sakin kaldığım yer kendim. Sadece kendimle baş başayım, sürekli yalnızım ve benimle beraber tüm inandığım şeylere değinmek istedim orada. Yani inancım ve umudum var her şeye rağmen. Benim inancım saki ve ben yalnızım. Net nokta. <laughs> Gece nasıl hissettirir sana? Işıklar söndüğünde, ışıklar bir gün söndüğünde, gece nasıl hissettirir sana? Işıklar bir gün söndüğünde, gözlerimi kapatıp çölden cenneti yaptım. Gözlerimi kapatıp çölden cenneti yaptım. Zaten ışıklar söndüğünde dediğim kısmı yine kıyametten bahsediyordum ama bu kısımda kendi kıyametimden bahsediyorum. Yani içimde harbiden kıyamet koparken yine de nasıl devam edebildim? Bildiğin acı çok gerçek, çok karşımda. Neredeyse dokunacağım falan ama yine de bir şekilde biliyorum ve devam ediyorum. Gerçekten çölden cenneti yaptığımı düşünüyorum kendi içimde. Yani susuzum, kupkuruyum, çok siyah her şey falan ama yine de orada bir şeyler var sanırım, bir çiçek, böcek. <laughs> Ondan bahsetmek istedim orada da. Piç oluyor insanlar bir bir, düşürürken maskeleri yüzünden ben iyi değilim. Bu tüm çektiğim ne için, paraya da daha uzun yaşam için rezillik. O dönem içinde sürekli yoğun bir insan trafiğim vardı. Sürekli çalışmak, sürekli insanlarla iletişime geçmek zorunda olduğum ağır bir dönem vardı ve hiç kimse de o dönemde bana çok dürüst ve çok gerçek gelmiyordu açıkçası. Ve bu yüzden kendimi kötü hissediyordum. Sürekli paraya ihtiyaç var ama yani sağlık ve mutluluktan bahsediyoruz aslında. Bunlar bizim ihtiyacımız ve bunlara ulaşabilmek için daha çok yıpranıyoruz. Ben isterdim Tanrı'dan sığabileceğim öyle yürekten. Kocaman bir evdeki istediğimse içinde sonsuz uyumak ya da siktir edip her şeyi son bir kez daha güneş henüz batmadan İzlemek onu doyasıya. Bu şarkıyı yazdığım zamanlarda çok garip bir yerde oturuyordum falan ve karanlıktı evimin içi yani. Güneşi hep kaçırıyordum, uyku döngüm bir garipti falan ve sadece istediğim böyle biraz güneş görmek falan, nefes almak, takılmaktı ama hiçbir zaman kendime ait hissetmedim. Yani bu annemin yanı, yani aile bireylerimizin yanı, arkadaşlarımızın yanı ya da kirasını verip oturduğumuz ev de olabilir, hiç fark etmiyor. Sürekli orada bir güvensiz, huzursuz hissediyordum ve uyku problemlerim yoğunlaşıyordu. Çünkü orası benim evim değil gibiydi falan. Yani ait, güvenilir, huzurlu bir ev arayışım mevcut. <laughs> Ucuz fiyatlara. <laughs> O öyle parlak ve kutsal ki, bana bir baksan, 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 sonsuz uykumdan çığlıklar eşliğinde uğurlansan, benden bulutlarım gelirse birden ve yağarsa yeryüzüne, yüzüne, ben seninle olacağım bir bak, ben seninle olacağım bir bak, ben seninle olacağım bir bak. Böyle ben kendimi hep ikiye ayrılmış düşünüyorum. Çok spiritüel bir tarafım var, çok tutucu. Umut var yani burada. Bir de çok nihilist bir tarafım var yani böyle. Asla hiçbir şey kabul edemiyorum yani iyi olan hiçbir şey ve ben bu yüzden ilk başta Araf dedim. Yani kendimi Araf'ta hissediyorum. Ya tamamen buradayım ya tamamen buradayım ve sanırım sonsuz uykuyu bir yandan arıyorum. Ama ararken de sanırım böyle buralarda vakit <laughs> geçiriyorum. Keyifli böyle hiçbir de istemiyorum işte. Çelişkiye düştüğüm için öyle bir şey yazma <laughs> gereği duydum orada da sanırım. Bu şarkıyı dinleyen biri. <laughs> Umarım hiçbir şey bilmiyordur ve mutludur. <laughs> Bazen bilmemek daha iyi hissettiriyor. Bilenlere de geçmiş olsun. <laughs> Yani yapacak hiçbir şey yok. Belki bu albümü 3 yıl önce de yapıp çıkartmış olabilirdim ama kendimi çok hazır hissetmedim. Sonuçta onlar senin özel alanın. Başka bir insana bunu açıyorsun. Sanırım şeyden korktum. Yargılardan birazcık tırstım. Ama sonrasında tatlı geri dönüşler oldu. Aynı dili konuştuğum bir sürü insan edindim hayatımda ve bayağı mutluyum, şükürler olsun yani. İlk de korkularım vardı çıtırdan ama şu an hiç korkum kalmadı sanırım. Yani üretmeye, yazmaya ve paylaşmaya ve tanışmaya devam edeceğim gibi duruyor. <laughs>